Çağla, sen kadınlardan destek gördün mü hayatın boyunca? Çünkü çok güzel bir kadınsın, inanılmazsın. Bugün Çağla'yı gördüğümde de onu söyledim. Yani bir bacak atışı bile böyle hani dillere destan bir kadınsın. Kadınlarda kıskanıldın mı yoksa destek gördün mü?
Yani biraz e, yani çok sevildiğimi çok hissettiğim e, e, zamanlar çoğunlukta aslında. Özellikle de son beş senedir e, çok fazla m, örnek alındığımı hissettiren, e, samimiyetimi hisseden bir sürü kadın olduğunu hissediyorum. E, çok teşekkür ediyorum. E, çok büyük minnet duyuyorum gerçekten. E, ama e, yani sonuçta kadınların bir kadını kıskanması, mesela ben o gözle değil de daha böyle mesela özenmesi diyebiliriz.
İmrenmesi değil mi? Evet.
İşte saçının rengini yaptırması veya ne bileyim spora başlaması, ne bileyim işte disiplinli çalışıyor, Çağla'yı başarıya bu götürdü, bak bu kız en başından beri hiç durmadı diyerek örnek alması e, beni çok mutlu eden bir şey tabii ki. Ama ufak tefek şeyler tabii ki oluyor. Yani kimse kimseyi de hani beğenmek zorunda değil. Güzellik zaten çok göreceli bir kavram. Ben artık hani televizyonda program sunuculuğu yapıyorum. E, benim Türkiye Güzeli seçildiğim yıllar artık çok eskilerde kaldı. Güzellikle alakalı bir iddiam yok ama yaptığım işle alakalı iddiam var. Dolayısıyla bu konudaki eleştirilere de her zaman açığım aslında. Yani yeter ki insanlar yaşadıkları hayatın acısını başkasından çıkarmasınlar. Başkasının saçından, dişinden, işte teninden veya fiziksel özelliklerinden çıkarmasınlar.
Çok doğru.
Kırgınlıklarını veya kızgınlıklarını. Birazcık daha sevgi dolu, birazcık daha hoşgörülü olmak hepimize çok daha iyi gelecek diye düşünüyorum.
Aslında bu sözlerinle kendini çok iyi tanımladın ama biz Çağla kimdir diye sorduğumuz sorunun cevabını bir V T R ile cevaplamak istedik. Onu izleyelim.
Haydi bakalım. Renklerim, beneklerim, ışığım, karanlığım. Bakın bana. Ben Çağla. Büyürken nasıldım? Korkusuz muydum? Yoksa annemin eteğine saklanıp tüm dünyaya uzaktan mı bakardım? Nasıldı Çağla? Güzel miydi? Güçlü müydü? İncecik bacakları üzerinde titremeden durabilecek miydi? Belki de bolca titreyecek ve düşe kalka öğrenecekti dimdik durabilmeyi. Peki ya sadece bir gün değil, her gün yirmi dört saati varmışçasına yaşamın tüm renklerine dokunabilmeyi, her yeni güne heyecanla uyanabilmeyi nasıl başardı? Aşkı, affetmeyi, savaşmamayı, akışına bırakmayı, teslim olmayı, kendini ve insanları sevmeyi, tanıdık hatta tanımadıklarını bile ve hayatta kimseden hiçbir şey beklememeyi. Çünkü aslında her şeye sahip olduğunu nasıl öğrendi? Peki ya nasıl öğrendi hayatta dans etmeyi? Sevmeyi, sevilmeyi, kötülükle baş etmeyi, birbirimize sahip çıkmayı, mutlu olmayı artık hak etmedik mi?
Hadi şimdi sen de cesaretini topla. Çalan bu harika müziği dinle ve zamansız bir kelebek gibi dans et. Tut ellerimi, gözlerime bak. Ben Çağla.
Çağla Şikel iki Ocak bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Asuman ve Hüseyin Şikel çiftinin ikinci çocuğu olarak İstanbul'da doğdu. Babası mali müşavir, annesi ev hanımıydı ve demişsiniz ki Bakırköy'de yetmiş beş seksen metrekare bir evimiz vardı. Peki o evdeki Çağla annesinin eteğine mi saklanırdı yoksa böyle daha yaramaz haşarı bir çocuk muydu?
Bence yaramazdım bir miktar <laughs> gibi hatırlıyorum. Yani anneme de sorsam annem benimle ilgili, yani daha doğrusu çocukluğumla ilgili eminim kafasına ne koysa yapardı bir şekilde. Ne desem beni dinlemezdi. Ancak kendi yapıp doğrularını veya yanlışlarını görürdü derdi diye düşünüyorum. Annemi çok e, bu tarz programlarda ben çok istiyorum konuşsun ama annem pek yanaşmıyor. O yüzden <laughs> annemin adına ben konuşuyor gibi oldum ama annemin eteğine saklandığım anı hatırlıyorum. Konservatuvara e, ilk adım attığım gün bir. Bir de Atatürk Kültür Merkezi o dönemlerde çocuk balesine katıldığım e, gün. E, orada eteğine saklandığımı hatırlıyorum.
Ekranda görüyoruz şu anda çocuk Çağla inanılmaz uzaya benziyor.
Evet ya.
Yani uzay sana benziyor çocukluğuna.
Evet, lütfen o fotoğrafları bir daha gelin.
<laughs> Çok güzel.
<laughs> Benziyor gerçekten. E, bu rahmetli babam. Bakın burada da çok benziyorum aslında Uzay'a.
İnanılmaz benziyor, evet.
Evet ama ben Emre'yle de benzediğim için biraz karışıklık oluyor. Yani Emre erkek olduğu için, erkek çocuk olduğu için herkes Emre diyor ama ben bak şu öndeki inanılmaz benziyorum.
Olabilir. Yok, kesinlikle. Yani ben gördüğümde uzay mı falan diye baktım. Çok benziyor.
Evet, benziyorum. Yani e, şey e, karakter aslında sadece büyüyoruz ama o içindeki o fırlamalık, o hafif dur tamam anladım çok doğru söyledin teşekkür ederim bu sözün için ama ben kendim yapıp yapmadan anlamayacağım ben bunu. Kafası değişmiyor. Yani aslında yedisinde neyse yetmişinde o yüzdür ya, aslında o hesapta bir şey.
Peki çocukluğuna gitmişken çocukluğundan sana minik bir armağan getirmek istedik. Bakalım neymiş?
Allah aşkına.
Ben Elçin Demiröz Duru, Çağla'nın çocukluk arkadaşıyım. Çağla'yla ilk konservatuvar sınavında tanıştık. Bale bölümüne hazırlanıyorduk ikimiz de. on yaşındaydık. Ee, tabii o gün çok hatırlamıyorum. Çünkü çok heyecanlıydık hepimiz. Ancak tabii konservatuvarı kazanıp da daha sonra aynı sınıfta bale öğrencisi olunca e, Çağla'nın müthiş renkli kişiliğiyle tanıştım. Ee, çok yaramaz bir çocuktu ama yaramaz derken çok eğlenceli, çok komik, her türlü muzipliklerin baş kahramanıydı. Ee, genelde ben hiç ders kıramazdım, çok korkardım. Ama Çağla bir şekilde mesela hepimizi ikna ederdi ve bir anda bir bakardınız hepimiz böyle Çağla'yla beraber bambaşka bir e, oyunun parçasıyız. E, hiç farkında olmadan aslında herkesi e, Yönetebilme kabiliyetine sahip. Yani bunu bir yönetici gibi yapmıyor. Tamamen yüksek duyarlılığı, duygusal zekası ve aynı zamanda tatlılığıyla, komikliğiyle hiç farkında olmadan bir anda herkes kendini Çağla'ya uyuyorken buluyordu. Çağla çok yüksek frekansta olan biri. Yani bu dünyanın enerjisinin gerçekten çok üzerinde bir ruh olgunluğu var. E, aklına koyduğu her şeyi yapabilecek pratikte. E, yüksek bir inanç mekanizmasına sahip. Yani neye inanırsa zaten o iş olmuş demektir. Çok çalışkan, çok azimli, e, bir şekilde hani bulunduğu e, alanın alfası olabilecek özellikle biri. En kötü, en zor günlerimizde mesela en büyük arkamdaki güç Çağla'ydı. E, hep beni düştüğümde kaldıran, ağladığımda gözyaşımı silen. Açıkçası hayatımda hep en unutulmaz anlarımın baş mimarı kesinlikle Çağla.
Yani evet, çok e, unutulmaz anlar var. Hatta benim unutup ona unutturmayacak hale getirdiğim <laughs> anıları bana anlattığı zaman, yani o benim çocukluğumdan yadigar bir arkadaşım. Benim için çok çok kıymetli, çok çok teşekkür ediyorum bu video için ona ama ya diyor hatırlıyor musun? Şöyle, ya Elçin saçmalama böyle bir şey yapmadık falan diyorum. Tamam. Ya Çağla nasıl hatırlamazsın? Aldın beni götürdün ya, şuraya gitmiştik ya, şöyle yapmıştık.
Çünkü onun için travma olmuş değil mi?
Ay ben o, o asla unutamamış, ben unutmuşum. Benim için herhangi bir olay yani.
<laughs> Sıradan bir olay.
Mesela sıradan bir olay. Ama beni çok iyi ifade eden insanlardan bir tanesi. Çok kıymetli Elçin'im. Öpüyorum seni buradan.
Ama Türkiye'de bu noktaya gelmiş bir kadının da ta çocukluğundan bu yana bir arkadaşlığı, dostluğu getiriyor olması da çok kıymetli bir şey bence. Orada da senin ne kadar vefalı bir insan olduğunu aslında görüyoruz galiba.
Ben kaybetmektense aksine daha çok sarılmayı tercih ederim. Çünkü o benim çocukluğum, o benim gençliğim, o benim en güzel yıllarım ve onunla paylaştığım şeyleri onu kaybedersem unutur giderim yani bir süre sonra. Ben böyle durumlarda daha çok bile sarılırım arkadaşlarıma.
Sevgili Elçin Hanım'a çok teşekkür ediyoruz.
Çok.
Adaşıma da aynı zamanda sevgiler gönderiyoruz buradan.